Arkadaşlar biz otururken siz de abone olup like atmayı unutmayın.
O, bu arada YouTube mu?
Hı hı.
Çok yorulduk.
Aynen, çok yorulduk ya.
İşimiz çok zor çünkü çok fena kapıyı. Şey
Çok yorulduk. Maalesef. Çok hızlı koşuyor. Dışarıdan apartmana girdik.
Var ya.
Lan ses geliyor. Arkadaşlar ses geliyor. Da orada.
Elmira çek onu.
Hayır.
Evet onu çekeceksin yoksa tabii kapıyı kapatamayız. Elmira.
Ama hayır.
O zaman böyle yaparız. Kılıcı da alırız. İttir kılıcı ittir. Beraber ittirelim.
Lan!
Lan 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 lan. Ezici yapı ve keretelim. Lan.
Bana çekin.
Lan bırak da bu tarafa doğru çeksin lan. Lan! Ezici yapı ve keretelim. Arkadaşlar hemen kamerayla çek onu. Bak açalım kapıyı görürsünüz orada. Gitti mi?
<laughs> Orada. Çek lan sopanı.
Ya oğlum interneti düşürdün dur. Ya dur.